Seriye kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Bugün Türkiye Finlandiya ile savaşacak. Ve bugün müttefikli bir savaş olacak. İlk önce Finlandiya'nın yanında İsveç ve son olarak Norveç ve gelelim Türk müttefiklerine. Azerbaycan, Güney Asya'nın süper gücü Pakistan ve diğer kalan Türk ülkeleri olan Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan ve Kazakistan'da savaşa dahil oldu. Ve son olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Savaşın nedeni ise Finlandiya'nın en iyi eğitim sistemi olması ve Finlandiya çocukların mutlu olması. Bunu öğrenen Türk öğrenciler Finlandiya'ya kaçtı. Ancak Finlandiya'nın Helsinki bölgesine girmeye çalışan bu Türkler tamamen alınamadı ve bu şekilde artık Türk ve Türkleri tamamen denize kovdular ve böylece Türkler denizden Estonya'ya kaçtı. Estonya kabul etti. Ancak Estonya onlara bakamazdı ve bu yüzden bunu Rusya'ya gönderdi ve Türkleri Rusya'ya gönderdi. Rusya kabul etti Türkleri, ancak bunu Türkiye'ye bildirdi. Finlandiya'nın ve ilk önce Estonya oradaki Türkleri Ruslara, Ruslar da Türkleri bildirdi. Türkler bu durumu alınca sinirlendi ve Finlandiya'nın kıyılarına savaş gemisi yolladı Türkiye. Ancak bu şekilde savaş gemilerini sadece ve sadece 3 ayda yollayabildi. Ancak bilmiyorum ne kadar gidildiğini. Sadece tahmin edebiliyorum. Türkiye geçiş için Rusya'dan izin aldı. Yani izin almak istedi. Ve Ruslara sordu. Ve Ruslar da bunu cevap olarak kabul etti. Bu şekilde Türk askerleri hızlı bir şekilde geçtiler. Ve Rusya bölgesinden oraya hızlıca askerler geliyordu. Ancak onlar gelene kadar ilk Türkiye-Finlandiya savaşı başladı tarihin. Ve savaş sonucu Türkiye'nin 25, Finlandiya'nın da 73 tane savaş gemisi kaldı. Ancak Türkiye savaş gemilerini geri çekti. Savaş gemileri tamamen kıyıdan geçerken bu durum İsveç'in haberi oldu ve Türk gemilerinin tamamını batırdı. Ve olayı anlayan Norveç de savaşa girdi. Türkiye-Finlandiya savaşında müttefikler de bu savaşa nihayetinde girebildi. Derken Türkiye hızlıca oraya askerlerini yolladı ve hızlıca Türkiye Helsinki'ye dalmak istedi. Ancak Finlandiya savaş gemileri hızlıca Türkiye'nin 5000 asker kaybetmesine sebep oldu.
Ancak Türkler bazukalarla Finlandiya savaş gemilerini bombaladı. Ancak onlar 10.000 Türk askerinin şehit olmasına sebep oldu. Finlandiya oraya savaş uçaklarını yolladı. Ve bu şekilde Türkleri her ne kadar bombalasa da Türkler de bazuka sayesinde onları bombalıyordu. Ve savaşı yine Türkler kazandı. Ancak sadece 120 bin askerleri kaldı. Yani Türkiye orada da, yani cephede aynı yerde 30 bin asker kaybetti. Türkiye bölgeden hızlıca topraklarını aldı. Ve görünen o ki Türkiye Helsinki'ye yaklaştı. Ve Türkiye arkasına savaş uçakları, tank ve S-400 aldı. Ve böylece birlikler hızlıca ilerledi. Finlandiya birlikleri de geldi ancak karşı koyamadılar. Ve böylece Helsinki'yi de aldılar. Ve bunu gören doğudaki Türk ülkeleri Pakistan, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan ve Kazakistan ve Azerbaycan'da boş durmadı. Ve onlar da takviye olarak 100 bin askerlerini yolladılar. Ve bu şekilde Turan askerlerin sayıları 220 bin oldu. Ve böylece ve ilerleye ilerleye en sonunda Finlandiya'nın güney topraklarının tamamını, ancak kalan 95 bin Turan askerleri ise hızlıca Stockholm'a geçti. Ve Stockholm'un tamamını aldılar. Pakistan oraya 200 bin asker yollamaya karar verdi. Ancak daha sonra 500 bin asker yolladı. Ve hızlı bir şekilde Norveç'in başkenti Oslo'ya geldi. Böylece Oslo fethedildi. Tankları geldi ancak Pakistan askeri o kadar disiplin değil ki o askerleri bile, tankları bile yendi. Ve elindeki bazukalarla da savaş uçakları yendi. Finlandiya çok zorluyordu. Ancak yine Türkiye kazanıyordu. İsveç hiç zorlayamıyordu. Ancak Norveç de aynı şekilde. Ve Turan askerleri İsveç'i ikiye böldüler. Ve Pakistan'a aynı şekilde ilerleme kaydedip Norveç'in güneyini aldı. Ve Finlandiya'nın topraklarında ilerleme kaydetti Türk askerleri. Karşı koyamadıklarını anlayan ilk önce Norveç savaştan çekildi. İsveç'te her ne kadar da zorlasa da tamamen İsveç'in güney toprakları, yani kopmuş bu toprağı alındığında İsveç savaştan çekildi. Ve geriye Finlandiya kaldı. Tüm askerlerini, savaş uçaklarını ve tanklarını, zırhlı savaş araçlarını hepsini hazırladı. Ve Türkiye'yi oradan püskürttü. Ancak Türkiye S-400'lerini geri çekmişti. Ve orada sadece bir tane S-400 vardı ve onu da geri çekti. Ve Finlandiya ilk kez kazanmıştı.
Ancak ikinci kazancı elde ederken bu sefer de Turan devletleri milli mücadele emrini verdi. Toplam 100 milyon kişi aynı anda Finlandiya'ya yürüyerek Finlandiyalılara hayvan gibi saldırdılar ve Finlandiya topraklarını aldılar. Ancak burada İsveç Türkiye'si diye bir ülke kuruldu. Ve bu ülkede Turanlılar yaşıyordu. Yani Türk devletlerinin vatandaşları. Burası Pakistan'ın oğlu. Ve burası da Türkiye'nin. Savaşta kazanan Türkiye oldu. Ve böyle bir savaş gerçekten olsaydı sizce bu savaşta neler olurdu? Müttefikler kimler olurdu? Nükleer bombalar savaşı olur muydu? Kesinlikle yorumlara yazabilirsiniz. Ve kazanan kim olurdu? Onu da yazabilirsiniz.